Merhaba sevgili çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün SYNPHARM İlk Kimya Deneyim Seti ile birlikte yapacak olduğumuz yüzen yumurta deneyini beraber yapmak için sizlerin karşısındayım. Ee, bu deney için bir tane yumurtaya ihtiyacımız var. İki tane bardağa ihtiyacımız var. Ve ben bugün bu sette yazmayan ilaveten bir deney daha sizlere gerçekleştireceğim. Öncelikle sularımı doldurdum. üçte ikisine biraz fazla, yaklaşık üçte iki olacak şekilde sularımı doldurdum. Ee, ben buraya toplam on tane spatül boyutunda toz şeker kullanabilirim. Ya da on adet küp şeker de kullanabilirim. Benim elimde şu anda küp şeker olduğu için bu bardağımın içerisine on adet küp şekeri atıyorum. Biraz suyumun yumuşaması, şekerimin yumuşaması için bekliyorum. Ve daha sonra şöyle bir iki dakika beklemem gerekiyor. Biz bu deneyde daha önce gerçekleştirmiş olduğumuz ya da bu deney setinde var olan yoğunluk deneyi, batan yüzen cisimler deneyinin böyle bir nevi göstergesi, bir nevi ilave deneyi gibi düşünebilirsiniz. Ee, acaba ben bu yumurtayı suyun içine bıraktığım zaman gerçekten e, yüzecek mi yoksa batacak mı? Bunu görmem gerekiyor. Biliyorsunuz suyun yoğunluğunu biz o deneyde, batan yüzen cisimler deneyinde standart olarak kabul etmiştik. Bugün de aynı deneyi yumurtayla gerçekleştireceğiz. Öncelikle ne yapıyorum? Şekeri koyduğum kabımın bardağımdaki tüm şekeri çözmek için spatülle karıştırmaya başlıyorum. Tamamen çözününceye kadar karıştırma işlemine devam ediyorum.
Biz bu deneyle aynı cismin, yani yumurtanın bir su içerisinde gerçekten hep batacak mı? Hep yüzecek mi? Yoksa hem yüzüp hem batabilecek mi? Bunu görmüş olacağız. Böylelikle ta, e, o sistemi anlamış olacağız arkadaşlar. Şekerim hemen hemen çözüldü. Şöyle e, bir iki dakika durulması için bekleyeceğim. Daha sonra eğer çözülmeyen parça var ise karıştırma işlemine devam edeceğim. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla çözülmeyen parçanın olmadığını görüyorum. Yani tüm şekerimiz çözülmüş. Şimdi ilk şeker koymadığım suyuma yumurtayı atıyorum. Bu yumurtayı koyma işlemi esnasında gerçekten yumurtamız e, batarsa bardaktan su taşabilir. O yüzden biraz geniş kapta çalışmanızı öneriyorum. Hemen yumurtamı ilave ettim. Bakın suyumun taştığını görebiliyorsunuz. Yumurta tamamen suyun içerisinde batmış durumda ee, arkadaşlar. Hatta şöyle e, bir daha deneyeyim. Şöyle çıkartıp. Bakın tekrar yumurtamı ekliyorum yavaşça. Suyun içine battığını görüyoruz. Eğer durum buysa benim koyduğum bu yumurtamın yoğunluğunun suyun yoğunluğundan daha büyük bir değere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yapacağım işlem aynı yumurtayı hiç vakit kaybetmeden, buraya biraz su damladığı için hemen şurayı sileyim.
Aynı deneyi şimdi şekeri çözdüğümüz suda gerçekleştiriyorum. Onda da dikkatlice bırakıyorum. Hatta az önce sildiğim e, bezi buraya tekrar alabilirim. Bakın burada taşma gerçekleşmedi ama şekerimin, hemen şöyle göstereyim. Taşma gerçekleşmedi ve yumurtamın suyun üzerinde yüzdüğünü görüyorum. O yüzden bu deneyde bu şekerli suyumun yoğunluğu yumurtamın yoğunluğundan büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yapacağımız ilave deney şu. Ben bu şekerli çözeltinin yaklaşık yarısını lavaboya döküyorum. Şimdi suyumu, şekerli suyumu kırk beş derecelik açıyla yatıracağım. Ve daha önceki deneylerde de gerçekleştirdiğimiz gibi bunun içerisine peyderpey yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi yumurtamı tekrar bu suyun içerisine bırakmak istiyorum. Tamamen dibe mi çökecek yoksa yarıda kalacak mı? Yoksa yüzecek mi? Bakın arkadaşlar, yumurta iki çözeltiyi dikkatli bir şekilde karıştırdığım zaman ne tam dibe çöktü ne de yüzüyor. Şu anda bardağımın tam ortasında duruyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bilim dolu günler dileriz.